Evet, dördüncü sunumumuz kamu kurumlarında iç denetim faaliyetlerinin etkinliği Ege Bölgesi Alan Araştırması. Profesör Doktor İbrahim Atılla Acar Bey sunacaklar. Hocam buyurunuz.
Sayın Başkan, sevgili hocalarım, değerli arkadaşlarım. 2006 yılında 5018 sayılı yasa uygulanmaya başladığı zaman biz 5018 sayılı yasayla ortaya çıkan kurumsal yapıda neler var, bunların nasıl hayata geçirilir ve bu konu gerçekten uygulanabilir mi Türk mali sisteminde diye bir çalışma başlattık ve bu kapsamda en kolay kendimizin yapabilecek olduğu konu olarak yüksek lisans tezleriyle bu konunun araştırılmasını istedik. O dönemde iç kontrol, iç denetim, stratejik yönetim, stratejik planlama konularında yüksek lisans tezlerini başlattık. Bu zamana kadar kendi o zaman çalışmış olduğum Süleyman Demirel Üniversitesi'nde 30'a yakın tez sadece bu konularda üretildi. Bunların 16 tanesini ben danışmanlık yapmışım. Birlikte yönettik. Şu anda bu çalışmayı birlikte hazırlamış olduğumuz arkadaşımız da o dönemde 2006 yılında iç denetim konusunda yüksek lisans tezini vermişti. Şimdi de yüksek lisans tezinde yapmış olduğumuz teorik çalışmanın uygulama sonuçları ve etkinliğe dönüşüp dönüşmediğini Ege bölgesi örneğinde araştırma yaptık. Bu konuda bu araştırmayı yaparken belediyeler bağlamında öncelikle konuyu değerlendirdik. Ege bölgesinde yer alan belediyelerdeki iç denetçi arkadaşlarla birebir görüşerek onların iç denetimin etkinliği konusunda kaygılarını, düşüncelerini ve sürece yönelik beklentilerini sizlere aktarmak üzere bir çalışma yaptık. Öncelikle tabii iç denetim konusuna girdiğimiz zaman, iç denetim konusuna girdiğimizde iç denetimin bir teorik yapısı var. Bu teorik yapıyı değerlendirirken ilk tabii 1940'lı yıllarda uygulanmaya başladığında geçmişe yönelik bir iç denetim mekanizmasının işlediğini görüyoruz. Ama 1999 sonrası geçmiş ve gelecek algısının birleştirildiği, ne yaptı, ne yapmak istiyorsun, neler yapıyorsun, bu konunun birlikte sorgulandığına şahit olduk kapsam olarak. Fonksiyon olarak da yine 1940'lı yıllarda doğruluk ve güvenilirlik esas alınırken 1999 sonrasında güvence verme, danışmanlık ve değer katma gibi daha önemli fonksiyonların, yani kurumun sigortası, kurumun destek birimi gibi çalıştığını görmekteyiz. Şimdi bunun içinde Türkiye'deki yapıya baktığımızda yönetim sorumluluğunu dikkat çekmek gerekiyor. Yönetim sorumluluğu dediğimiz zaman Yöneticinin bu sorumluluğu yerine getirirken acaba ne yapması gerekiyor? Nasıl bu fonksiyonları icra edecek? Bunları burada değerlendirmek istiyorum. Ve ikinci olarak da güvence ve danışmanlık hizmetiyle kamu idarelerine değer katmanın nasıl anlaşılması gerektiğini ve Türk bütçe sisteminde 5018 sayılı yasayla gelen yapının neleri ihtiva ettiğini dikkat çekmek istiyorum. Bunlar tabii temel nokta burada risktir. Bu riskin nelerden oluştuğu ve bu risk ortamında riske maruz kalma konusunun nasıl yönlendirilebileceği konusu iç denetimin temel olarak odaklandığı bir konudur. Bu yüzden sadece bir şeyler yapmak değil, doğru işleri yapmak ve doğru işlerden kurumun amaç ve hedefleri doğrultusunda bir takım çıktılar elde etmek önem kazanmaktadır. Hepinizin bildiği bir COSO küpümüz var. Biz bunu biraz piramidal şekle soktuk. Burada tabii soru işaretleri koyduğumuz kısım bu yapı işleyecek de acaba bu yapının bir garantör olacak mı? Bir kontrol, bir denetim mekanizması, yani bu sistemin işleyip işlemediğini görebilecek miyiz noktası burada önem kazanmakta. Bakın, kontrol ortamı dediğimiz noktada kontrol ortamı stratejik plan, kurumun amaçları, makro planlarla, uzun vadeli planlarla kurumun entegre olmasını ifade ederken üstünde hemen risk değerlendirmeyi koyuyoruz ve bunun kontrol faaliyetleri bilgi iletişimle değerlendirilip izlenmesini istiyoruz. Ancak iç kontrol sisteminin kurulması bir şeyler yapmaktır. Bu sistemin işleyip işlemediğini denetlemek kurumun içinden değil, kurumun dışından bir gözlem gerektirmektedir. Bu değerlendirmeyi yapacak olan da iç denetim mekanizmasıdır. Ondan dolayı üst yöneticinin kendi çalışma sistemini oluştururken, stratejik amaç ve hedeflerini oluştururken kurumda bir, burada yukarıda tarif ettiğimiz gibi bir dar boğaz oluşmaktadır. Çünkü üst yönetimin vizyonu sinir uçlarına kadar işlemediği sürece, parmak uçlarına kadar gitmediği sürece hiçbir zaman o etkinlik sağlanamayacaktır. Bundan dolayı kurumda bu vizyonun paylaşılması, stratejik amaç ve hedeflerin belirlenmesi elbette çok önemli. Ve bunun kurumdaki personelle birlikte paylaşılması ve onların paydaş haline gelmesi de önemli hale gelmektedir. Çünkü onların biraz sonra anlatacağımız şekilde stres noktalarını birlikte şahit olacağız. Avrupa Komisyonu özellikle biraz önce Semih Hoca'nın ifade ettiği gibi fonksiyonel bağımsızlık ve merkezi uyumlaştırma biriminin varlığına dikkat çekiyor. Şimdi Uluslararası İç Denetim Enstitüsü de benzeri şekilde bu faaliyetlerin bağımsız bir şekilde yürütülmesini, liyakatli kişilerden oluşmasını, çalışmaların aynı şekilde bir raporlamayla yürütülmesini istiyor. Şimdi biz bu kapsamda bir araştırma yaptık ve bu araştırmayı yaparken İç denetimin etkinliğini belirleyen faktörleri, Ege bölgesindeki iç denetçilerin davranışlarını bir arada değerlendirmiş olduk. Bizim de örneklemimiz 59 kişiden oluşmaktaydı. Yargısal olarak bunları belirledik, kendimiz karar verdik. 43 tanesinden geri dönüş sağlayabildik. Çünkü biraz önce hocalarımızın dikkat çektiği gibi masalarında sürekli anket bulan iç denetçi arkadaşlar biraz da sıkılmışlar. Çünkü mesleğin verdiği bir yorgunlukla belli bir yeni bir atama yaşamışlar ve bu atama süreci içerisinde artık sorulara da cevap vermek istemiyorlar. Hepsine Likert ölçeğinde 1-5, kafalara göre ortalama bir 3-5 yazıp geçer hale gelmişler. Onun için bu sistemde biz birebir görüşmenin daha etkili olacağını düşünerek onlarla diyalog kurduk. Üniversiteler ve büyükşehir belediyelerini hedef aldık. Biz de benzeri bir yöntem oluşturduk. Şubat ayında bu çalışmayı yaptık. Şimdi bizim örneklemimizde de 21 üniversiteden, yerel yönetimlerden de 22 tane iç denetçi oluşturuyor. Genelde lisans düzeyinde bizim örneklemimizde, yüksek lisans düzeyinde olan 5 iç denetçi var. Kadınlar bizim grupta 1/4'ü teşkil ediyordu. Belki İzmir, Aydın, Muğla bu bölgeler olması sebebiyle olabilir. Fonksiyonel bağımsızlığı sorguladığımız sorularda üst yöneticiye bağlı olunması fonksiyonel bağımsızlığı zedelemektedir görüşünü hepsi katılıyorum dedi. Ancak burada daha sonraki sorularımızda da bunun bir küçük bir ayrıntısını orada dikkatinizi çekeceğiz. Bağımsızlığı engelleyecek bir takım uygulamalar mevcut mudur diye sorduk. Onlara da katılıyorum dediler. Şimdi burada ben teşkilat şemalarına dikkat çekmek istiyorum. Türkiye'de iç denetçilerin doğru yerleştirildiği tek şey merkezi hükümetin teşkilat şemalarında direkt müsteşara bağlı olarak yerleştirilmiş durumda iç denetçiler. Ancak diğer kurumlarda hemen isterseniz yani internetinizden de bakabilirsiniz. Teşkilat şemalarına bakın. Bazıları teftiş kurullarına bağlı, onların altında yer alıyor. Bazıları genel sekreterliğe bağlı. Hatta o teşkilat şemasında genel sekreterin yarım santim üstünde ya da yarım santim altında yer alması bile iç denetçinin motivasyonu ya da genel sekreterin ilgili strateji biriminin motivasyonunu çok önemli şekilde etkileyebilmekte. Ya da doğrudan iç denetçiler üst yöneticiye destek olması, bilgi vermesi, ona değer katması, onun çalışmasına değer katması söz konusuyken bazen rektörlüğe bağlı birimler şeklinde yapılan bir yapılanmanın içerisinde herhangi bir birim gibi iç denetim birimi ya da iç denetçilik yazılabilmekte. Bu da tabii bu bağımsızlıkları önemli ölçüde etkilemekte. Çünkü o zaman Türkçedeki ifadesiyle karışan görüşenin çok olduğu, herkesin iç denetçiye iş vermek istediği ya da burası benim alanım. Çünkü en çok sorun iç kontrol mekanizmasında yaşanıyor.
İç kontrolü organize eden strateji birimleri ama buna değerlendiren iç denetim mekanizması, strateji birimiyle iç denetçi arasında bir tartışma, zaman zaman da genel sekreterle iç denetçiler arasında bir tartışma, ya ben ya o, bu işi yaparsanız karışırsanız benim alanıma girmiş olursunuz şeklinde bir takım olayları şahit olmaktayız. Burada fonksiyonel bağımsızlık algısını sorguladık üst yöneticide. Gördüğünüz gibi üst yöneticinin bu bağımsızlık konusundaki algısı yüksek. Yani burada hem iletişime açık olmaları, işlem yönergelerini uygulayabilmeleri, iç denetçinin kendi programına rahatça uygulayabilmesi gibi sorular fonksiyonel bağımsızlığın ve iç denetçinin üst yönetim tarafından desteklendiği ve algısının yüksek olduğunu göstermekte. Tabii iç denetim yönetim dengesine baktığımız zaman üst yönetim dışında başka bir yönetim kademesinden biraz önce örnek verdiğimiz şekilde talimat alabilmektedir kısmı, bakın başkaları da iç denetim mekanizmasına müdahil olabilmekte. Bu gerçekten iç denetçiyi o zaman hangi konuma yerleştirdiklerini biz bilmiyoruz ve görmemiz açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Kendisine ait bütçelerinin olması onları biraz daha aktif olabileceğini düşünüyoruz. Özellikle bu konuyu sorguladık. Çünkü iç denetim birimi olduğu zaman kendilerine ait bir bütçesi olacak. En basit kırtasiye hizmetlerinin bile yerine getirilmesinde, bir basılı evrak oluşturulmasında görünmez mobbing işlemlerinin gerçekleşmesi bu alanlarda gerçekleşmekte. Bu alanın o yüzden yani inisiyatif alan bir üst yönetici tarafından yönlendirilmesi gerekmekte.
Bir ek yapabilir miyim hocam?
Buyurun.
Kendilerine ait bütçe noktasında 2014 hocam ama çok önemli yani detaylara giremediğim için veremedim.
Formata müdahale var hocam. <laughs>
2014 yılında kendilerine ait bütçe olmasını vermişler
Merkez yönetim
Evet, evet var.
E-cetvelinde ama şimdi görüştüğümüz iç denetçiler şöyle diyor. İdari personelde eksikliğim var zaten diyor. Bana bütçe versen ne anlamı yok diyor. O yüzden diyor ben harcama yetkisini almıyorum dedi. Yani 3-5 tane daire başkanı bunu ifade etti.
Sınır 3 kişi olduğu için hocam, atamalar da tamamlanmadığı için sizin çalışmanızda da var.
Evet.
Yani bana harcama yetkisi veriyorsun ama benim personelim olmadıktan sonra personel vermiyorsun. Bir anlamı yok diye ifade ettiler.
Evet ve işte bu sınırın 3, hani iç denetçinin bulunması gerektiği sınır ve pek çok idarede bunun sağlanmamış olması bu harcama yetkisini kullanmalarını engelleyen bir durum oluyor hocam.
3 olmasından kaynaklanıyor.
Evet hocam, aslında tabii anket sonuçları da çok kritik. Belki diğer hocamız da katılacaklar mı sunuma?
Evet.
Toparlarsak iyi olur.
İç Denetim Koordinasyon Kurulu'nun da tabii idari ve mali yapısına <clears throat> baktıkları zaman onlar İç Denetim Koordinasyon Kurulu'ndan daha fazla bir beklenti içinde olduklarını görüyoruz. Biraz daha İç Denetim Kurulu'ndan, İç Denetim Koordinasyon Kurulu'ndan işbirliği ve koordinasyon bekliyorlar. Ve iç denetim, dış denetim işbirliğinin çok fazla önemli olmadığını, çünkü ikisinin farklı yapılar olduğunu ifade ediyorlar.
Burada bu iç denetim, dış denetimi birlikte değerlendirmemek gerektiğini ben de düşünüyorum. İç denetim yöntemleri ve mesleki gelişime baktıkları zaman standart rehberlerin kendi işlerine yaradığını, denetim yöntemlerinin de geliştirilmesi gerektiğini ifade ediyorlar. Burada ben bir ekleme de şöyle yapmak istiyorum. Bu birimdeki denetçi arkadaşlar ekseriyetle belli bir mekanizmadan geldikleri için hem bir denetim yorgunluğu var, hem de yeni bir mekanizmada artık biraz rahat etmek istiyoruz mantığıyla yaklaşıyorlar. Bu mantık da onları istediğimiz, arzu ettiğimiz ölçüde bir iç denetim fonksiyonunu yerine getirmesine engel olduğunu düşünüyorum. Burada üst yöneticinin farkındalığını baktığımız zaman üst yönetici hem destek oluyor, süreçleri tamamlayıcı olmaya çalışıyor, beklentilerini ortaya koyuyor ve raporları gerçekten destekliyor üst yönetici. Bu anlamda üst yöneticinin bir iç denetim fonksiyonundan beklentileri olduğunu ve bunun kendisi için faydalı olduğunu ifade ediyorlar. Bunu biraz önce ifade etmiştim. Operasyonel birimlerle iç denetim mekanizması arasındaki bu çatışma iç denetimin o işlevselliğini etkilemekte. Bu özellikle iç kontrol ve iç kontrol süreçlerinin yapılanması şeklinde ortaya çıkabiliyor. Şu konu çok önemli. 2006 yılında ilk iç denetçiler atandığı zaman A2 düzeyine geldi bütün iç denetçiler şu anda. 2006'daki yasal düzenlemede de A2 düzeyine gelen iç denetçilerin performans denetim yapabileceğini söylüyordu. Ancak 2013'te yeni bir düzenleme yapılarak uygunluk ve mali sistem denetiminin bu düzeylerde yapılabileceğini söylemiş oldular. Ama önceki yapıda A3 düzeyindeki kişiler sistem denetimi yapabilirken sonradan 2013'te sistem denetimi yukarıya taşınmış oldu. Tabii burada A3 ve A4 düzeyi artık 12-13 sene içerisinde gerçekleşebileceğini düşünüyoruz. Sonuç ve öneriler kısmında iki başlığım var. Birincisi, denetim komitesinin oluşturulması gerekiyor. Yani İç Denetim Koordinasyon Kurulu biraz daha bu hiyerarşinin içerisinde koordinasyonu sağlayan rehberleri oluşturan bir yapıya geçerken denetim komitesi de biraz daha raporlamaya ve gelen raporların etkinliğini değerlendiren bir misyona bürünmesi gerekiyor. Böyle olduğu takdirde 12 kişiyle siz sadece dosyaları raflayabilirsiniz, rafa kaldırabilirsiniz. Ama bir denetim komitesi oluşursa bu denetim komitesinin akademik, teknik ve bürokratik bir uzman kadrosu oluşursa bunun hem teorik ve teknik bilgilerin gelişmesine katkısı olur, Hem de süreçler yönlendirilmiş olur. Çünkü stratejik planlara bağlı bir bütçe yapıyorsunuz, plan bütçe ilişkisini oluşturuyorsunuz. Bütçe uygulanıyor, bunu faaliyet raporuna döküyorsunuz. Faaliyet raporuna döktükten sonra sorguluyorsunuz, diyorsunuz ki neden bunlara ulaşamadınız? O zaman yeni bütçe yapılırken bu süreçte hem stratejik plan hem faaliyet raporu etkin olarak değerlendirilmek durumunda. Ancak kurum faaliyet raporlarına bakın, can canlı kımıl kımıl dosyalar, kalın kapaklar halinde hazırlanmış, renkli resimlerle gönderiliyor ve bununla maslahat yerine getirilmiş oluyor. O yüzden bir denetim komitesi bu raporları iyice bir değerlendiren bir yapı, bir de iç denetçilerin bu çalışmalarını motive edecek, kontrol edecek, aynı zamanda bir rehberlik yapacak denetim mekanizmasına oluşacak bir yapı oluşturması gerekiyor. Birim başkanlıklarının bu anlamda tesis edilerek bütçelerin oluşturulması önemli ve son olarak üst yönetici değişince iç denetçi değişsin. Üst yönetici ile iç denetçi aynı misyonu ve vizyonu paylaşmıyor olabilir. Çünkü iç denetçiler sürece bak, yapılan işe bakıyorlar ama biz anlattığımız kadarıyla risk yönetimi yapıyor bu insanlar. O zaman stratejik planlardan başlayarak yukarıya kadar üst yöneticinin vizyonunu değerlendiren, değer katan bir yapı olacağı için üst yönetici değiştiğinde iç denetçinin değişmesi gerektiğini düşünüyoruz. İlginiz için teşekkür ederim.
Evet hocam, ben de teşekkür ediyorum. Doğrusu bir coğrafi bölgede üniversiteler ve yerel yönetimlerin iç denetim uygulamaları konusundaki performansını değerlendiren önemli bir alan araştırması yapılmış. Sonuçlar da oldukça etkileyici.